Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Sedef. Günlük çalışmalarımı paylaşıyorum. Bugün de yine kütüphaneye gittim. 7 saat çalıştım. İşte bugün 4'te uyanacaktım. Dün 7'de uyumuştum. Dün 7'den sonra uyudum işte. Bir baktım saat işte ablam beni çağırdı, kalk dedi. Ben de sandım ki hani çay içmeye falan çağırıyor. Bir baktım dedi ki saat 4 dedi. Abi ben dedim neyse dedim, bari kalktım çalışayım dedim. İşte kalktım, elimi yüzümü falan da yıkadım. Derse oturacaktım. Dedim ki bir bakayım bakayım ne var YouTube'da. Bir baktım uyuyakalmışım yine. Neyse işte tekrar ablam beni <laughs> uyandırdı. Bu sefer dedi ki kalk dedi. Ben dedim ki ne oluyor yine ya falan yaptım. Bir baktım dedi ki saat 8 dedi. Kalk dedi. Hatta 8:15 falandı falan. Öyle bir şeydi. İşte o da üniversiteye gidiyor. Neyse işte o hazırlandı. Ben de hazırlandım. Ben çıktım. Yolda işte poğaça falan aldım. Genelde ya evde hazırlıyorum ya da poğaça yiyorum. Neyse işte gittim saat böyle 8:50 falan filandı. Oturdum. İşte suyumu falan filan doldurdum. Sonra oturdum bir tane Türkçe branş denemesi attım. 58 dakikada 52 dakikada çözdüm. Sonra bir tane sosyal denemesi attım. Bir tane fen branş attım. Hatta o bitti. Hangisini alacağım bilmiyorum. Varsa önerdiğiniz şey alabilirim onlardan. Sonra bir tane de TYT matematik branş denemesi attım. Ondan sonra şey yaptım. AYT fizik çalıştım. Newton hareket yasaları. O kadar zordu ki bir tane videoyu 2 defa dinledim. Yoruldum yani, hani video kısa evet ama hani anlaması zor. Anlamadım, tekrar dinledim. Öyleydi işte bugün. Sonra şey çalıştım. Bir tane de trigonometriden test attım. Onu da çözdüm. Sonra işte tam çıkarken ya ben hep böyle kütüphanede bazen çok yani rezil mi denir ne denir bilmiyorum. İşte tam çıktım arkadaşıma böyle selam verecektim. Böyle arkasından böyle böyle yaptım. Sonra kütüphane içinde böyle bağırarak küfür etti. Sonra herkes baktı. Varsa buradan izleyen arkadaşlar kusura bakmayın. Yani isteyerek olmadı. Zaten ben de çok sevmem böyle hani kütüphanede ses çıkaranları falan. Neyse işte kusura bakmayın <laughs> tekrardan küfür etti işte. Ben de biraz güldüm, çıktım hemen. Erken çıktım bir de bugün. Bir kere daha rezil olmuştum, onu da anlatayım. İşte ben molaya çıkmıştım, kulaklığım yanımdaydı ama kütüphanede tabletim kütüphanedeydi. Hatta o günden sonra böyle çok VIP bölümünde oturmuyorum. Sürekli bir de karnım gurulduyor ve orada oturanlar böyle daha çok dip dibe. Ben daha köşelere gitmeye başladım. Karnım gurulduyor. Ha, aç da değilim yani ama gurulduyor. Bilmiyorum neden. Galiba stresten falan, bilmiyorum artık. Neyse işte o gün de kulaklığımı O gün şarkı da dinlememiştim. Hani çıkarttım kulaklığımı, gittim molaya bir şeyler yemeye. Bir baktım işte arkadaşım geldi, dedi ki tabletinden çok ses çıktı, şarkı çıkmış. Bir de hani Uzi'den şarkılar sokaklara ait. Dedim abi ya nasıl ya? Hani ben dinlemiş olsam evet derim. Sonra ben girince içeri çok utanarak girmiştim. Neyse arkadaşlar, böyle de şimdi de çalışmamı göstereyim size. Varsa merak ettiğiniz, sorduğunuz şeyler, merak ettiğiniz şeyler sorabilirsiniz. Şimdi çalışmalarıma bakabiliriz. İlk önce Türkçe branş atmıştım. Vallahi çok kötü geldi. 23 doğru 17 yanlış. Bunu analiz yapmadım bu arada daha. Sonra analiz yapacağım bunu. Şöyle göstereyim. Bu soru nasıl Bursa hala anlamış değilim. Bayağı yanlışım geldi. Yani bayağı. Hiç bu kadar yanlış yapmamıştım. Neyse bu böyleydi. Ondan sonra bir tane fen branş attım. O da 12 doğru 5 yanlış. Bakın şunu işaretledim. Gözükmüyor da buradan. Tekrar sildim. Ondan sonra bunlar yanlış. Şunlar yanlış. Kimyadan da 1, 2, 3, 4, 5. 5 doğru, 1 yanlış. Aynen. Biyolojiden de 1, 2, 3, 4, 4 doğru, 2 yanlışım var. Sonra analizimi falan yaptım. Güzeldi. Masamın kirliliğine bakın ya. Neyse sonra bir tane var. Bu çok şey oldu ya. Böyle analizini yaparken biraz fazla şey yaptım. 80 dakikada çözdüm. 21 doğru 12 yanlışım gelmiş. Bu soruyu ben buradan aldım. Buradan alacakken şuradan almışım yanlışlıkla. Öyle. Bu soruyu ben biraz küme sandım ilk başta. Sonra yaptım çıktı. Bu da kolaydı. Bunu da ben bu aralığı aldım ya. Niye böyle düşündüm bilmiyorum. Burayı da kökleri yanlış şey yaptım. Karşıya atarken yanlış yaptım. Burada da zaten şu ikisinde bir yanlışlık var. Bu soru bilmiyorum beni biraz zorladı. Bu da yanlış. Burada ben H ile F'yi aslında H ile F'yi de biliyordum yani. Bilmiyorum ya. Neyse böyleydi arkadaşlar. Çok fazla işlem hatası yapıyorum. Burada iyiydi. Bu arada ben o problem şeyleri çözdükten sonra problemlerim gelişti ve artık üçgenleri de yani eskisine göre daha iyi yapabiliyorum. Sonra bir tane sosyal denemesi attım. O da sosyal denememe bakayım hemen. O da 13 doğru 4 yanlış geldi. Bu zaten iki şık arasında kalmıştım. Konveksiyonel az çok böyle tahmin edebildim ama şu ikisini hiç duymamıştım. Ondan sonra bunu da bilmiyordum. Yani yapamadım. Bunlar var. Ya bu ben aslında B'yi direkt eledim. A diyecektim ama yapamadım. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar. Şu da yanlış. Zaten dini fulllemişim. Ondan sonra AYT'den şey dinledim. Şuradan dinledim ama böyle bakmayın böyle kısa olduğuna. Cidden bu videoyu iki defa dinledim. Biraz zorlandım açıkçası. Sonra şey ya kapı çaldı. Kapatmak zorunda kaldım. Ve kameramı sildim. Bayağı netleşti şu an. Keşke önceden silseydim. Neyse sonra buradan işte çözdüm. Bu kadardı çalışmam. Bu konuya daha geçmediğim için çözmedim. Arkadaşlar bu arada yarın benim denemem var.